Merhaba arkadaşlar. Sokak Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle hayatta kalma, Minecraft hayatta kalma modunu oynayacağız. Başta şu odunları bir toplayayım. Bugün hafta içi okul var yine. Şöyle aldık mı? Hoppala, altı tane. Yetmez aslında. Bir on yirmi tane yeter. Hoppala. Hoppala. Hadi belli bir sayı tutayım, on iki. Maksimum on beş. Yok yok on beş on beş. Şuraya gidelim. Nerede, burada yok mu? on ikiymiş daha. Neyse. Aldık. on üç. on dört oldu, on beş. Tamam, şimdi bunlarla bir tane crafting table yapalım. Bir sürü niye stick yaptım. Gidelim. Hmm. Bir tane kapı yapıverelim. Şunlardan yapalım. Çubuk yapalım. Çubuk yapmazsak hiçbir şey olmaz. Bir tane chest. Bir tane daha. Ne olur olmaz bir crafting table daha. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane daha. Sonra stick, kılıç. Kılıç, kılıç. Biraz şey kalsın ama aynen biraz odun kalması için hemen şunu kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç dört tane daha yapalım. Şeyden. iki, tam iki tane yeter sanıyorum. Dönüştürelim hemen. Bakalım. Tam dokuz tane yeter, artar bile. Elimize kazma alalım. Nay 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 nay.
Ya her yer ağaç, bu ne ya? Taş yok abicim. Güller batmıyor. Batıyor da aslında, neden batmıyor acaba? Abicim resmen ağaç labirenti yapmışlar. Ana doğru, ben daha şey yapacaktım. Yatak. Gel la buraya koyun. Seni öldürmem gerekiyor kanka, kusura bakma. Bakalım bir koyun yönü. Anam ördek. Ay tavuk. Ana. Lavirusluk canın mı var senin? Ana. Uhu. İki koyun tabii işime yarayacak şekilde. Kanka arkandan yaklaşıyorum ama kusura bakma. Allah. Lan kaçma, gel buraya. Lan. Oh, öldün zaten. Bir şey fark etmedi. Bunu buraya koy. Bir tane yatak yapıyoruz. Hemen alayım şunu. Bak aldığım iyi olmuş. Şuraya koyayım. Bir tane şundan yapacağım ben. Şu shovel mıdır nedir işte. O önemli. Çünkü ben evimi yerin altında yapacağım ya. Hop. Ya yok mu ya yine mi? Nasıl lan? Aa, dört tane olması gerek. Ben şunu kıralım. Kır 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 kır. Bir tane odun. Oduncuklar gelin. Şunları çevirelim şuna. Rina. Rina, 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 Rina. Yine bununla yapılıyor ya. Uf. Şu kapıdan yapacağız. Tuzak kapısı mıdır nedir? Ben onu yer altında normal ev kapısı olarak da kullanıyorum. Bilmem ne shovel'ımızı elimize alalım. <laughs> Ölüyoruz. Hoppala, hadi çık şuraya. Şurayı kazalım hemen. Bakıyoruz ve şuraya ilerleyeceğiz. La. Lan bir vuruşta öldün ya.
Allah önüme gelene vuruyor. Neyse emmi şuradan yapmaya başlayayım. <laughs> Lan hayır, ışığım yok. Bir gece yatamayacağım zaten ben. Doğru ya, uf, unuttum. Allah battı Allah. Aman. Hop. Şurada bir şey varmış. Tırmanak bakayım. Uhu, bataklık keyfi. Bataklık. Hadi lan, ne yapıyorsun bataklık? Bir tek böyle siyah mı gözüküyorsun? Mor. Artık mor diyeceğim. Aa. Neyse hadi ya. Neyse. Herhalde bu şimdi ilerleyemeyecek daha. Şöyle yapalım. Elimize toprağı alalım. Kendimizi böyle yapalım. Çık. Heh. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Minecraft Survivor'ı devam ettireceğim. Bu birinci harita güzel oldu. İkinciden de devam etmeyi düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.